Erweitert diyor. Evet. Bakalım nasıl? Resmimiz birazcık daha akıcı geliyor galiba ya alttaki. Orada çok ayarları birazcık kıstım. Ama şeyimiz, evet, internetimiz birazcık güçlendi galiba. Sağlam. Birazdan da haber gelir. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Evet, bir kontrol amaçlı bakalım. Hmm, Andre, aleykümselam hacım. Evet, Andre ilk olarak geldi. Demin de Bambi gelmişti. Maalesef o yayın koptu kardeşler. Bayağı bir geç gidiyor, onu anladım. Aa, ey. Galiba ben normal şeylerin üzerinden yapayım ya.